Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün yanımda
Berke.
Cemal.
Ya bunlar niye bu kadar enerjiksiz?
Nasıl enerjiksiz ya? Bıraksana Cemal diyorum ben.
Bak şimdi enerji mi görmek istiyorsun?
Hadi üç, iki, bir.
Enerji mi? O zaman Future ekibi karşınızda arkadaşlar. Aslan enerji.
Çok güzel enerji.
Aslan enerji.
Arkadaşlar merhaba.
Çok güzeldi.
Merhaba.
Çok tebrik ediyorum. Çok güzel.
Ne kanka, yeni ekibim mi?
Evet arkadaşlar, bugün burada Senem, Onur, Burak bizimle beraber olacaklar. Çok güzel bir oyun ayarladık.
Kürşat olduğunu hala
Öncelikle hoş geldiniz falan.
Hoş geldiniz ya.
Hoş
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Yüzleri gülüyor, yüzleri. Ne?
On numara işte, ne istiyorsun? Seni her gün gudubet suratını görmemişler.
Sıkılmıştık değil mi ya? Üçümüz hep- Hep üçümüz video çekelim sıkılmıştık. Böyle daha iyi oldu bence.
Evet.
Baksana kıza. <laughs> Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir içerikle karşınızdayız. Kutu challenge.
Daha içeriği bilmiyor.
Kutu ya.
Hayır, biliyorum içeriği. Kutular var.
Biraz çabuk olursan beni ajanstan çağırıyorlar. Saatim kırk iki lira. Az sonra iki saate girecek, bak parayı ödeyemeyeceksin ya.
Terbiyesiz bak. Çok uyuz oluyorum.
seksen dört.
Ben kas.
Oyunumuzu anlatıyorum. Kutularımız var. Ne yapıyoruz diyeceksiniz. Dört tane bilgi sorumuz, iki tane de fiziksel aktivitemiz var. Başarılı olanlar oyundan çıkar, kötü olanlar kutuya girer. Kimin nerede olduğu hiç belli değil. Tekmeyi vurduğum suya düşer yani. Nasıl anlatayım daha?
E sen, sen sunacak mısın?
Evet.
Biz
Sen yarışmıyor musun
Sen
sen yarışmıyor musun?
şimdi?
Hayır,
oynamıyor musun?
Bir dakika.
yarışıyor ya.
Ben yarış.
Yarışıyorsun. Yarışıyorsun.
Yarışıyorsun, yarışıyorsun.
Yarışıyorsun.
Belki biz de seni suya atacağız.
Öyle tekme mekme, ben sana Sparta yapmadıktan sonra böyle bir oyun istemiyorum.
Hani kanal sahibi falan.
Senin sırtını omur iliğine bir vuracağım. Dört gün kanka neydi felçlik alacaksın.
Şimdi bilgi yarışmamıza geçiyoruz.
Vay başına geldi.
Zaten izlerken anlayacaksınız. Sizi çok seviyorum. Ay çok heyecanlıyım. Soru gelsin mi?
Gelsin.
Yollayın gelsin abi hemen.
Gelsin.
Evet.
O zaman arkadaşlar ilk soruyu soruyorum. Dünyanın en uzun kuyruklu kedisinin kuyruğu kaç santimdir?
Kimden başlıyor?
Buyurun buradan mı dönsün?
Tamam.
Benden mi gelsin?
Düşünebiliyor muyuz? Grupça mı cevap vereceğiz?
Yok.
Tek tek.
Hayır canım, tek tek.
Hayır,
Ha tamam ben.
Tek tek.
Herkes bireysel.
tek
Tamam o zaman. Tamam ben ee, otuz üç.
Ee, elli yedi.
yirmi.
yirmi yedi.
yirmi beş.
yirmi dokuz.
Cevabımız ne peki?
Cevabımız kırk dört nokta yedi arkadaşlar.
<laughs> Ama
Oh. Öyle
Bura, bura
bu
kuyruk mu
ve bura.
çocuğun da bir zeki bir
olur ya?
Kaç dedin sen?
böyle zeki bir şeyi var.
elli.
Kanka elli yedi dedim ben.
Ya.
En yakın o elli yedi dedim.
elli yedi mi? elli, elli demedim mi sen?
En yakın, güzel.
Ben de otuz üç.
Ben anlamıştım.
Ya.
Ben kazandım.
Ya bir kedi kuyruğu nasıl kırk dört santim olabiliyor ya?
Evet. O, yani.
İşte dünyanın en uzunu.
Ya hayal edemedim yani, anladın mı?
Ben bir benim kediden hesapladım da yemedi kanka.
Yemez abi. Ben tuttum yani.
Kanka gerçekten kedi olduğuna emin miyiz?
Şöyle bir şey işte.
Kazanan Burak oldu. Tebrik ediyorum Burak seni. Seni şimdi evin arkasına alıyorum.
Ne demek?
Çünkü ben arkadaşları kutuya koyacağım.
Tamam.
Kaybeden iki tane arkadaş var içimizde de. Onları kutuya koyacağım. Seni de bir beklemeye alıyorum.
Okey. Allah'a emanet.
Yine gel.
Dikkat et oralarda.
Görüşürüz kanka.
Arkadaşlar kaybedenleri böyle bırakıyorum.
Kutuyu getireyim. Bunları bir kutulayalım.
Umarım şans vallahi bana güler. Çünkü ben böyle şeyleri çok çekiyorum bak.
Bence sen düşeceksin.
Kürşat'ı kutuya koyuyorum. Bu kıza kıyamıyorum. Arkadaşlar malum kutularımızın yanına geldim. Şimdi bunları alacağım. Havuzun hemen başına dizeceğim. Paşam da orada atmış bacak bacak üstte keyfine bakıyor. Şimdi bu kutuları alacağım. Ben merak ediyorum kız bunun içinde kaybolurken bizim ayı Kürşat bunun içine nasıl sığacak çok merak ediyorum.
Hayır bırak.
Gidiyorum ben.
Sadece düşünüyorum. Yani basit bir kedinin kuyruğunu nasıl bilemediler? Benim için çok kolaydı. Şimdi gerçekten çok heyecanlıyım çünkü e, üç kişi var değil mi? Şeyin içinde. İki kişi var. İki kişiden birini e, galiba bir bizim ekipten Sanem bilemedi. Bir de Kürşat içinde. Yani ya Kürşat'ı devireceğim ya Sanem'i devireceğim. İçimden Sanem gitmesin demek gelirdi ama o da <laughs> gelmiyor şu an. İkisinden birini çok bir suya atacağım. Yavaştan geçelim. Onları suya atacak çok keyifli olacak.
Bana bak bana. Kopya çektin mi?
Ha? Yemin ediyorum görmedim.
Kopya çektin mi?
Kamera şahit.
Gözlere bak maşallah.
on dakikadır bekliyorum ki düşünüyorum yani kedinin kuyruğunu nasıl bilemediniz siz? Gerçekten şimdi.
Hayatında kaç kere kırk dört santimlik kedi kuyruğu gördün?
Sen kimi seçmek istiyorsun şu an?
kırk dörtlük görmedim de.
Hadi.
Sen kimi seçmek istiyorsun? Kimi devirmek istiyorsun yani?
Abi biri zaten Sanem, diğeri Kürşat değil mi?
Allah Allah.
Biri bizim ekip, diğeri sizin ekip.
Ha, bizim ekibi de bileceksin yani.
Ee, Allah Allah.
Ha, illa bizim ekip yani.
Yo yo gerçekten hiç ayrım yapmadan ikisine de vurabilirim abi ama birine vurmam lazım.
Hadi gel.
Tamam.
Hadi.
Evet.
Hareket etmeyin.
Hareket etmeyin.
<laughs> Abi şu an heyecanlandım biliyor musun? Abi zor bir karar gerçekten.
Hisset.
Bir yamuk duruyor şu an. O galiba beni seçme demeye çalışıyor. Ya bu tarafa şey yapıyor. Abi ben galiba çok hareket edeni seçeceğim. Bak durdu ikisi de.
Bak bak dur bak bak.
<laughs> Abi ben bilmiyorum şu an sola yakın hissettim ya.
İkisi de sabit. Şimdik. Seçimini yaptın mı?
Hadi üç, iki, bir.
Giriyorum. Is is. Kanka kusura
Var ya.
Kanka ya.
bakma ya.
Ama bir şey söyleyeyim. <coughs>
Allah'tan kız yoktu, ölürdü yoksa.
Harbiden.
Ne kadar kötü vurduğunu buradan hissettim.
Kanka iyi misin ya?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok da bir şey söyleyeceğim.
Kutunun içinden hissettim yani.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Kaburgamı hissetmiyorum.
Çok ciddi bir şey söyleyeceğim. Ee, ayaklarımı o kadar titrettim ki böyle kasıla kasıla.
Çok zor ayakta durmak.
Evet, ayakta durmak çok zor gerçekten.
Ben de benim de bacaklarım çok ağrıdı.
Ah. İyiyim iyiyim.
Kanka iyi misin ya? İyi misin? İyiyim.
Evet. Hıncını çıkardı resmen ya.
Kürşat Juan.
Çok üşüyorum, çabuk söyle.
Ay aramızdan elendin kurban oldum. Koş hemen havluya sarıl hadi.
Önemli değil. Öpüyorum sizleri.
İntikamını alacağız.
Bay bay.
Al sen rahatta kalsana.
Bay bay.
Alacağız intikamını, rahat ol.
Görüşürüz. Sen rahatta kal. Birazdan Cemre'yle ben dinliyorum.
Kanka pardon ya.
Videoyu onlar devam ediyor.
Birazdan yanıma gelmezseniz ben hiçbir şey bilmiyorum da.
Videoyu onlar kapatacak.
Az sonra videoda...
Galiba.
Ya öyle gözüküyor.
<laughs>
Oğlum ya ben videomda eğlenirsem? O zaman ikinci soruya geçelim.
Dünyadaki en yaşlı vücut geliştiricisinin yaşı kaçtır?
Ne biçim soru ya?
Başla bırak.
Ee, seksen iki.
doksan yedi.
Söyleyeceksin inşallah.
doksan.
yüz altı.
yüz.
Doğru cevabı söylüyorum arkadaşlar.
Evet.
Doğru cevap seksen beş.
Kim kazandı?
doksan dedim.
Ben seksen iki dedim. <laughs> Yine ben kazandım. Abi Abi.
Ben de kazandım.
Ya ben yine mi gidiyorum ya? Bir saniye.
doksan.
Ben yüz dedim.
yüz.
Bir tane yüz ve yüz altı var.
Evet.
Kanka gel biz gidiyoruz.
Ya o.
Aynen, bu sefer ikisi.
Görüşürüz beyler. Allah'a emanet. Abi ben nasıl biliyorum bu kadar?
Oha! Cember'in beri de gidiyor. Peki Cem'in Q'su gitti. Cember'in beri de gidiyor. Eğer ki benim arkadaşımı seçersen
Sen onu boş ver de gel şu üstümü bir çıkartmana yardımcı olur musunuz? Allah'ınız var.
Yardım
o gözlerini oyarım. Bak gözlerimin içine. Oyarım gözlerini. Kendi ekip arkadaşını eleyeceksin. Arkadaşlar şimdi Burak'ın yanına gidip bir kısa bir şeylerini alın. Öngörüsünü alın. Ama bana kalırsa kim elenecek diyorsanız eğer berkejuan eğilecek arkadaşlar. İzleyin ve görün.
Yani düşünüyorum. Bir vücut geliştirici kaç yaşında olabilir ki? Benim için çok kolaydı. <laughs> Yine birine vuracak olmanın sevinci var içimde. Geliyorum, hazır mısınız? Hazır mı? Abi çok zor burası. Gerçekten zor kanka. Yani hiç hiç düşünmeyeceğim bu sefer. Hiç düşünmeyeceğim. Direkt yani böyle geleceğim.
Ayıp değil mi lan? Ulan kaç yıldır <coughs> arkadaş ayıp değil mi?
Kardeşim gel gel. Sen özür dilemiyorum gel. Çok güzel düştün çünkü.
Allah'tan saçım ıslanmadı.
<laughs> Harbiden lan.
Boyun kadar değil çünkü. <laughs> Berke kaldı en azından var ya.
Değil. Oğlum bak.
Hadi üçe geçelim üçe. Heyecan verici. Heyecan dorukta. Sana o tekmeyi atmazsam içimde kalır.
Onur gitti biraz. Canım sıkkın.
Ben alacağımı aldığım videodan gidebilirim. Hiç sıkıntı yok ya. İki defa vurdum.
Ne yani, ekip arkadaşına mı vurmak istiyordun? Tek amacın bu muydu?
Alakası yok.
Bir dakika.
Polemik ne yerim?
Bak kaç yıldır arkadaş ayıp değil mi senin?
Sıkıntı yok. Git hadi. Elendin kardeşim.
Ya sen onu geç de bak ben atılmışım, ben atılmışım. Hiç benim hakkımda konuştu mu?
Konuştum ya.
Vallahi konuşmadı.
Arkadaşlar dört tane bilgi sorusu demiştik ama hazır bu kadar kalmışken dedik ki fiziksel aktiviteye geçiş yapalım. O yüzden balon şişireceğiz arkadaşlar. İlk şişirerek balonu kim patlatırsa kazanır.
O yüzümüze patlamaz mı?
Bu konuda kendime hiç güvenmiyorum.
Patlasın. Bende nefes yok.
Kim patlatırsa mı kazanır?
Ben az önce şey şişirdim.
Bende de bir tane ciğer yok. Onu ne yapacağız?
Bende bir günlük nefes var kanka.
Bir tane var.
Sende bir tane yok. Bende ciğer kalmadı.
Hangi renk?
Şaka yaptım abi.
Tabii ki mavi.
Alırım bir pembe.
Al kanka.
üç, iki, bir, go! Yarın yok gibi üflüyorsunuz harbiden. Allah razı olsun. Öyle yapıyorsun gerizekalı, onun balonu patlatacaksın.
Aa!
Kulağım çok kötü çınladı.
Bu şişmiyor.
İşte sen gel buraya.
Ya. Abi bu şişmiyor
Abi balon
Gel buraya.
daha fazla.
Buraya gel.
balon bit yaptı kendi kendine burada ya. Ben
Yemin ederim daha fazla şişmiyor.
O zaman arkadaşlar.
Ne oldu şimdi, yendik mi biz?
Evet biz yendik, siz kutuya giriyorsunuz.
Bu ne ya? <laughs> Ya.
Berke de tekme atıyor, aşırı mutlu.
bu ne sevinçtir ya, bu ne sevinç.
Kardeşim.
Sen az önce Kürşat'a tekme attın ya.
Kardeşim. Ya bir şey diyeceğim. Beni eğitmezsin değil mi?
Onun hırsını alacağız.
İsteyerek olmadı.
Bilemiyorum artık.
Bence beni eğitmezsin. Gel anlaşalım ya.
Bilemiyorum. Yok anlaşmayalım da
Gel anlaşalım ya.
Bildiğin
bilemiyorum.
Gel
tatlılık yapıyor şu an.
Kanka.
Ben gidiyorum.
anlaşalım ya.
Kanka biliyorsun. Sendeyiz.
Ben daha hiçbir şey demiyorum. Ama şu güzel kızı elemesinler lütfen. Senemi elemesinler.
İçimde kötü hisler var.
Gel.
Gideceğimişim gibi hissediyorum.
Bana güvenirsen eğer ben Onur'u eleteceğim.
Gir içine.
Çünkü o Kürşat'a tekme attı ya. Onu böyle...
Ya bu adamı da kefenler gibi oldu biraz.
Sana güveniyorum ya.
Allah korusun.
Sana bir güvendim.
Rabbim gecinden versin.
Ben...
Şey Recep.
Biraz hile hurda yaptım. Sadece kardeşlerim içindi. O balonu şeyle patlattım. Odunla patlattım. Cemre de tırnağıyla patlattı. Seni eleyeceğim.
Evet, Berkejuan geldi. Gün intikam günü.
İntikam günü.
Gün intikam günü.
Bir saniye. Bir saniye.
Ne kanka?
Benim Kürşat'ım hangisi eledi şimdi? Benim Kürşat'ım hangisi eledi?
Bilmiyorum ki kanka. Nereden bileyim?
Benim Kürşat'ımı hangisi eledi? Ölü taklidi.
Oğlum nefes mi almıyor? Bak bak.
Ne haber şovmen?
Oha. Şovmen ya tam adam.
Ne haber şovmen?
Biliydim böyle olacağını.
Rahatta kalabilirsin.
İntikam soğuk bir ye- yemek.
Rahatta kalabilirsin. Seni böyle bırakacağımı mı sanıyordun?
Evet.
Ay.
İntikamını alırım, sen rahatta kal her zaman.
Teşekkür ederim.
Benim de aldın ha. Benim de.
Evet. Arkadaşlar az önce balon şişirirken zorlandığımızı fark ettim. Bu yüzden bir bilgi sorusu daha soruyorum. Hadi soruya geçelim. Kaldık üç kişi.
Bir fıçırımız kaldı.
Kaldı bir tane.
Bir tek ben kaldım temsilci olarak.
Balık. Küçük balık.
<laughs>
O zaman soru gelsin.
Evet arkadaşlar, hemen soruyorum soruyu. Dünyadaki en uzun köpeğin boyu kaç santimdir?
Köpek.
Ne biçim sorular bunlar ya?
Cevap, cevabını biliyor bak sorunun.
Buğra abimin soruları.
Aynen ya.
Sorunun cevabını biliyor. bir yetmiş.
Kuyruğu dahil mi hariç mi mesela?
Oo, detaylar detaylar.
Hariç.
Detaycı gecelik.
Söyle bakalım.
Kaç dedin?
bir yetmiş.
bir yetmiş dedin. Ben de öyle bir şey söyleyecektim. Kaç olsun?
Şimdi ben düşüneyim.
Heh.
Sen bir cevap ver. Ben düşüneyim.
Tamam. Ben de bir yetmiş beş diyorum.
Aşağı yukarı benim boyum bir elli ise
Ben elendim.
bir köpeği ben almaya çalışırım falan.
Büyük ama. Aa, daha.
Köpekler benden genelde bir iki.
İki diyorum.
Kazandım. Yüzde yüz kazandım.
Doğru cevabı söylüyorum. iki nokta yirmi sekiz.
Bir şey değil mi?
Evet, ben elendim.
Kaçtı?
Ben bir yetmiş dedim, o bir yetmiş beş dedi.
E şimdi ikimiz mi şey ama üç kişiyiz ama böyle bir şey olur mu ya?
Ben vuracağım. Arkadaşlar düşünüyorum. Berke'yi elersem şimdi önümüzdeki şey böyle plank deniyor galiba. Çok zor bir yarışma. Yani ben onda büyük ihtimal kaybedeceğim. En azından diyorum ki dostuma kaybedeyim. Ama şöyle bir şey var. Senem de dostum. Çok kafam karışık. Çok kafam karışık. Oraya gidip random olarak tekme atacağım. Şu an gerçekten karar veremiyorum ya. Ne yapacağımı bilmiyorum. Tamam. O zaman kanka galiba sağ tarafı seçeceğim ya.
Hmm.
Sağ mı solu mu?
Kime göre sağ?
Sağı seçeceğim gibi duruyor. O zaman kime attım? Berkejuan.
Ya.
Kazanan benim de.
Arkadaşlar kazanan ben oldum. Bu videoyu izlediğiniz için
Hadi lan oradan. Arkadaşlar kazanan tabii ki de benim derken.
hepinize çok teşekkür ederim.
Bu ne ya?
Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve Future ekibine.
Aşağıdan kanalı beğenmeyi unutmayın.
Bay bay.